Selamun aleyküm dostlarım. Son günlerde ülkemiz açısından tehlikeli bir durum ortaya çıkmamış olsaydı bu videoyu kesinlikle ama kesinlikle yapmayacaktım. Yıllardan beri ülkemiz üzerinde toplum mühendisliği ve algı yönetimi altında çok ince ve sonuçları çok ağır olacak bir strateji ilmek ilmek işlendi. Bununla ilgili birçok deneme yapıldı, etkisi gözlendi. Nerede hata yaptıklarını, nerelerden yürürlerse başarıya ulaşacaklarını tek tek not ettiler ve planlarını belirli bir olgunluğa ulaştırdılar. Artık altın vuruşu yapacaklar ve görünen o ki bunu da Kemal Kılıçdaroğlu üzerinden yapacaklar. Kılıçdaroğlu bu planın ne kadar farkında bilemem ancak Türkiye'yi paramparça etmek için onu kullanacaklar. Arkadaşlar, muhtemelen videonun süresiyle ilgili şaşkınlık yaşadınız. Malumunuz benim videolarım büyük çoğunlukla on beş dakikadan aşağı olmaz. Ancak bu sefer bu videomu kısa tuttum. Nedenini birazdan açıklayacağım. Neyse, konumuza dönelim. Toplum mühendisliği ve algı yönetimi büyük zeka ve yıllar süren emek ister. Önce hedef seçtiğiniz toplumu her yönüyle incelersiniz. Kültür yapısına bakarsınız. Mensup oldukları dinin yaşamlarında ne kadar etkili olduğunu gözlemlersiniz. Nelerden hoşlanır, nelere tepki gösterir ayrıntılı olarak raporlarsınız. Bunlara ilaveten tarihi kahramanlarını ama bu tarihi şahsiyetler içinde en etkili olanlarına ayrı önem verirsiniz. Bunlara ilaveten onlarca parametreyi daha devreye sokar ve ana planınızı oluşturursunuz. Arkadaşlar, söz buraya gelmişken şunu söylemek isterim. Görüşlerime katılırsınız veya katılmazsınız. Bu sizin takdirinizde. Ancak bu ülkenin bir vatandaşı olarak sizden ricam bu videoyu paylaşmanız ve insanımızın mümkün olduğu kadar uyanık olmasını sağlamaya yardımcı olmanızdır. Artık AK Partili, M H P'li, C H P'li, İyi Partili olmanın bir anlamı yok. Halk olarak bizim partilerden ziyade bu devlete sahip çıkıp bir ve bütün olarak elimizde kalan bu topraklara gerekirse canımız pahasına sahip çıkmamızın zamanıdır. Birçoğumuz farkında değil. Ancak geldiğimiz süreç devletimiz açısından çok hayati bir seviyeye gelmiş durumda. Kemal Kılıçdaroğlu ile ilgili kısma gelince beni sürekli takip edenler bilir. Ben sağ görüşlü bir insanım. Hayatım boyunca C H P'ye oy vermiş bir insan değilim. Kemal Kılıçdaroğlu'nu da günahım kadar sevmem. Benim onu sevmemem tabii ki sadece beni ilgilendirir. Ancak ülkemizde onu seven insanların varlığı da muhakkak. Beni sadece sağ görüşlü insanlar değil, Tahminlerinizden daha fazla sol görüşlü vatandaşlarımız da takip ediyor. Nereden biliyorsun derseniz bana gönderdikleri yüzlerce mesajdan biliyorum. Bunların içinde hakaret eden de oluyor, eleştiren de oluyor. Ancak istedim ki bunu bu ülkenin en deneyimli ve en uzman gazetecilerinden birinden okuyun ve öğrenin. Sizlere bu çok garip gelecektir biliyorum. Gazeteleri ne kadar takip ediyorsunuz? Ediyorsanız bile hangi yazarları okuyorsunuz bir fikrim yok. Ancak şuna emin olun arkadaşlar. Türkiye'de siyaset konusunda uzman ve sözüne güvenilir gazetecilerin listesinin başında Fuat Uğur gelir. Benim gibi siyaseti takip eden insanlar ülkemizde artık suikastler dönemine geçildiğinin farkında. Dolayısıyla Fuat Uğur da bugünkü köşesinde bu konuyu işledi. Ben size birazdan okuyacağınız yazıdan detaylı olarak anlatabilirdim. Ancak biraz önce de dediğim gibi bu sol görüşlü takipçilerim arasında fazla etkili olmazdı. İstedim ki her görüşten insanın uzmanlığını kabul ettiği bir kişiden yaklaşan tehlikeyi okuyun. Açıklama kısmında yazının linkini bırakıyorum. Ülkemizi büyük tehlike bekliyor arkadaşlar. Lütfen hem bu videoyu elinizden geldiği kadar paylaşın hem de açıklama kısmında bıraktığım kısa ama çok etkili yazıyı okuyun. Allah devletimizi ve milletimizi her türlü tehlikeden muhafaza eylesin. Kalın sağlıcakla dostlarım.